Selamlar. Yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Unity'de bazılarımızın başına gelecek birkaç sorundan bahsedeceğim. Birkaç hatadan bahsedeceğim daha doğrusu. Bunlardan ilki şu an ekranda gördüğünüz ışıklandırma sorunu. Bu ışıklandırma sorununun sebebi nedir? Öncelikle onu anlatayım. Bu ışıklandırma sorununun sebebi sadece Unity'nin kendi grafik ayarları. Yani default'ta gelen grafik ayarları. Bu sorunun önüne nasıl geçebiliriz peki? Gelelim o konuyu anlatmaya. Bu sorunun önüne geçmek için buradan Edit'ten Project Settings bölümünü açıyoruz. Buradan Quality kısmına geldiğimizde burada Pixel Light Count diye bir değer var. Eğer biz bu Pixel Light Count değerini biraz daha yükseltirsek, örneğin 10, 12 veya 4'ten yüksek herhangi bir değer yaparsak bu sefer bizim hatamız gidecektir. İlk hatanın çözümü bu şekildeydi. Gelelim ikinci hatamıza. İkinci hatamızı göstermek için öncelikle bir C# script oluşturmam gerek ve bu script'i açmam gerek. Visual Studio açıldığında size geri döneceğim. Evet, Visual Studio programımız açıldı. Şimdi gelelim buradaki hatanın ne olduğuna. Şu an gördüğünüz gibi normalde Visual Studio açıldığında ve tüm kodlarımıza destek verdiğinde şuradaki iki paket otomatikman rengi herhangi bir öğesi bulunmadığı için renkleri beyazdan griye dönüyordu. Ve buradaki mono behavior yazısı bunlar gibi yeşil bir renk alıyordu. Buradaki start ve update de void ile aynı rengi alıyordular. Bunlar ne demekti? Yani bu renklerin değişimi ne demekti? Bu o demek ki Visual Studio artık Unity'nin paketlerine ulaşabiliyor. Kod paketlerine ulaşabiliyor. Bunun bir sorunu da nerede çıkıyor ortaya? Örneğin biz burada aynı ilk videodaki on collision ve on trigger'daki gibi buraya biz gelip de on collision veya on trigger enter yazmak istediğimizde veya update bile yazmak istediğimizde bunları görmeyecek. En çok kullandığımız buradaki public game object diyelim. Public transform diyelim hatta. Gördüğünüz gibi transform'u başka bir öğe olarak değiştirdi. Başka bir değişken olarak değiştirdi ismini. Bunun sebebi nedir ve bunu nasıl çözeriz? Şimdi gelelim o konuya. Öncelikle Visual Studio'yu tamamen kapatacağız yine. Kaydetmeyeceğim kodu. Visual Studio'yu kapattıktan sonra buradan yine Edit bölümünden Preferences bölümüne geliyoruz ve buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra yan taraftan External Tools bölümüne geliyoruz. Bu normalde SDK ve JDK'yı falan kontrol ettiğimiz bölüm. Buraya geldikten sonra yukarıdaki External Script Editor bölümünün önündeki Open by File Extension bölümüne tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra Visual Studio 2019 Community'yi seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra biraz bekleyeceğiz. Bekleme bitti ve ardından burayı kapatıyoruz ve kodumuzu bir daha açıyoruz.
Bu sefer açıldığında bu şekilde birkaç yükleme yapıldığını göreceksiniz normalden farklı olarak. Ve açıldığı zaman şöyle bir olay da oluyor. Yukarıda Unity'ye iliştir diye bir seçenek çıkıyor burada. Ve biraz daha beklediğinizde göreceksiniz tüm kodları tamamen kendine entegre edecek ve entegrasyonumuz da bitti. Gördüğünüz gibi buradaki MonoBehaviour yazısı rengini değiştirdi. Start ve Update de renklerini değiştirdiler ve onların üzerinde başvurulur diye bir yazı çıkmaya başladı. Ardından gelelim buraya, örnek olarak OnCollision Enter yazmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi OnCollision komutları, Unity'nin tüm komutları buraya geldi. Ve yukarıda yine de bir Public Transform eklemeyi deneyelim. Ve Public Transform objemizi de buraya ekledik. Bunu da eklediğimize göre herhangi bir hata kalmadığına göre bugünkü videoda burada bitmiş oluyor. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup abone ol butonunun yanındaki çan simgesine tıklarsanız da attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.